İslam, insanı bedeniyle değil, kalbiyle ölçen bir din. Ve engelli bireyler, Allah'ın bize emanet ettiği özel kullar. Rabbimiz Hucurât Suresinde buyuruyor: Allah katında en üstün olanınız, takvâca en ileride olanınızdır. Ne göz, ne kulak, ne beden hiçbiri değer ölçüsü değildir. Değer kalptedir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem engellilere karşı merhameti, şefkati ve kolaylaştırmayı hayatının merkezine koydu. Bir hadisinde şöyle buyurdu: Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. İşte bunun en çarpıcı örneklerinden biri görme engelli sahabi İbni Ümm-i Mektûm. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun engelini asla bir kusur görmedi. Bilâl-i Habeşî ile birlikte Mescid-i Nebevî'nin müezzinliğini ona emanet etti. Hatta zaman zaman Medine'nin idaresini bile ona teslim etti. Bu, İslam'ın engelliyi toplumun merkezine koyduğunun en büyük delilidir. İslam bize şunu öğretir: Engelli olmak bir eksiklik değildir. Asıl engel insanlara değer vermeyen kalplerdedir. İslam'ın merhameti engellilere sadece acımayı değil, saygı duymayı, güçlendirmeyi ve hayatı kolaylaştırmayı emreder. Çünkü her birimiz Allah'ın nazarında bedenimizle değil, kalbimizin takvasıyla değerliyiz. Allah'a emanet olun.